Kediler kendi yaladıkları tüyü dönem dönem kusma ihtiyacı hissederler. Bu tüyleri çıkaramadıkları zaman iştahta azalma, dışkıda yumuşama gibi problemler görebiliriz. Kedilerimize rahatsızlık veren bir durumdur. Bunları hasta sahipleri olarak engelleyebilmeniz sizin elinizde. Dönem dönem kullanacağınız, ki biz genelde 2-3 günde bir öneriyoruz, maltlar ya da kedilerinizin tüketebileceği çim gibi ek gıdalar sunabilirsiniz onlara. Bunlar kedilerinizin midesinde biriken tüylerin ya kusma yoluyla bilinçli olarak ya da dışkı yoluyla atılmasını sağlarlar. Biz burada genelde hasta sahiplerimize çim yerine malt kullanımını öneriyoruz. Maltı da düzenli kullanmamız gerekiyor çünkü malt yeterli miktarda verilmediği zaman kedilerimizde yine midede biriken tüyün çıkardığı hazımsızlık, az gıda tüketme, az mama yeme veya yumuşak dışkılama ya da çok şiddetli katı dışkılama, kabız olma gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Bu sebeple malt tüketiminin doğru miktarda olması çok önem arz ediyor. Bunun dışında kedilerimiz ani gıda değişikliklerinde farklı konserve yaş mama veya sizin vermiş olduğunuz ek gıdalar sebebiyle de kusabilirler. Yavru kedilerde enfeksiyona bağlı, bazı viral bakteriyel hastalıklara bağlı da kusmalar görülebilir. Sık tüy kusan kedilerde sıvı maltlar, malt macunlar veya tablet macunlar kullanabiliriz. Mutlaka kusan kedinizin bir veteriner hekim takibine alınması ciddi anlamda önem arz etmektedir.